Evet arkadaşlar, bugün sizlerle, bugün sizlerle beraber çorbacılık oyunu oynayacağız. Neden? Çünkü döner efsanesi diye diye bıktım artık. E, şapkamı da kaybettim. Şapkamı neden bir de çekmiyorum? Şapkamı kaybettim. Kaybettim. Kaybettim mi? Neyse onu ben birkaç güne bulurum. Ee, döner efsanesi oyunu oynayacağız tabii. Herkes biliyor artık ya. Niye biliyor? Yani o şapkamın o şapkanın yerine bu tutamaz. Tutabilir yani. Bakayım bir. Bak kamera kararıyor. Akşam ya. Bak az önce ne diyecekti biliyor musun? Herhangi bir döneri ben yiyebilirim. Sen yeme. Sen de ye ye. Omuzuna ye. Şaka yaptım. Çok güzeldi lan. Ver ver ver. İş yapacağız, iş yapacağız. Ben ne verdim? Ben niye onları veriyorum? Al lavaş, kuru lavaş al git ya. Ya da para versek ne olacak? Şey yapsak, içini doldursak ne olacak ya? Zaten para. Ya yemesen de olur ya. Tamam şimdi. Ben niye bundan verdim ki? Şimdi ben tutamayacağım onu. O kaçacak oradan. Bak iyi izle. Heh, tuttum lan bu sefer. Ben çünkü bu oyunu bir zamanlar giriyordum. Oradayken ben onu tutamıyordum. Müşterilere sakin sakin ineceksin. Al git artık be. Güya yine yeseydin kardeş. Al bunları da. Şey bitti. İsmini biliyordum. Bunun ismi neydi lan? Aa, o boş olan nereye gitti? Döner bitti, döner. Makine çalış. Lan bu poşetlerin üstünde niye Arapça şeyler yazıyor yani? Türk oyunu değil mi bu? Kim istiyor? Hiç kimse istemiyormuş. Ya şu meyve suyu istiyorlar ikide bir ya. Oğlum kameraya bak. Arkadaşlar bu video karanlık çıkacak. Neden? Çünkü yani kamerada sorun var ya da akşam diye. Saat kaç? on yedi. Video yetişmedi bu. Yetişmedi tabi, yetişir mi? Ondan sonra bir video daha çekeceğim. Döner efsanesi yine çekeceğim. Bunu yan kanala atacağım. Yan kanalı özledim ya. Ben yan kanala hiç girmiyordum ya. Alsana şunu.
Geç içiyor ya. Ya çok güzel bu oyun. Yani bu oyun beni e, YouTube'da falan görüyordum. Önüme çıkıyordu. Buyur baba geldi gibi diye çıkıyordu. Ama beni yani sarmadı. Ben bu oyunu nasıl bulduysam, e, hayret ben bu oyunu nasıl buldum ben onu anlamadım. Nereden gördüysem artık. Onu da unuttum. Kaç ay oldu lan? Hayır bu şey benim. Oğlum şapkanın... Ya şapkamı özledim. Şapkamı bulamıyorum ya. Böyle teker teker vereceğim. Ben neden? Çünkü bu oyunu unuttuğum için artık yani bu oyun beni eskiden sarıyordu. Eskiden dediğimde oho kaç gün önce. Yani bu oyun beni sarıyordu, şimdi niye sarmıyor ben onu anlamadım. Makine ben senden daha hızlı olabilirim. Ya da olamam. İki dakikada kesti lan. İki saniyesi yani. Şa saniyesi de değil. Ya bunu da alsan olacak bitecek mesela yani. İlla bekletecek ya. Onu sıkmayacaktım. Kim dedi sana sık diyor onu. Gözüm kaşındı. Gözüm kaşındı. Lan. Kulaklık düştü. Dur dur dur. Aa be. Gözüme bir şey girdi ya. O neyse düzelttik. Zevkle. Tabii. Okey. Gözüme bir şey girdi ya. Ya patatesi işlemiyor mu? Patatesi koyuyorum, patatesi işlemiyor. Ketçap sık biraz. Ketçap. Oyunun müziğinde, oyunu biraz, oyunun müziğini biraz dinledim. Ketçap diyor la. Ketçap desene. Veremiyorum. Kulaklık düştü. Yani bu kulaklık artık nasıl bir kulaklıksa yani bir giriyor bir düşüyor, bir giriyor bir düşüyor yani ben anlamadım. Bu sefer herkese bedava. Ama müşteriler de iyi olduğu için her zaman parasını eksik etmiyorlar. Şarjım yeterse ben bu videoyu bugün editlerim. Yetmezse yarın editlerim.
Yarın akşam gibi editlerim ya. Ya da sabah editlerim ya. Ama bunun editlemesi uzun sürecek. Söz lan editleyeceğim. Vallahi editleyeceğim. Biraz edit olsun ya. Ya o az git ya. Burada burada. Burada. Olsun lan. Bu videoyu çektiğim zaman e, bir tane daha video çekecektim ama yani kayıt kapandığı için e, bazı fotoğrafları sildim, bazı onları bunları sildim. Sildiğim için lan kaka! Sarmıyor dedim, acaba niye sarmıyor? Oyun sarmıyor değil yani, şey sarmıyor. Lavaşı. İki tane meyve suyu niye istiyorsun? Bak senin yüzünden o adama onu verdim işte. Hmm, şarjım iki. Video her an kapanabilir ha. Vallahi her an kapanabilir. Sen, sen daha ne istiyorsun? Bir de sadece et koyacağım. Bir de patates. Yoğurt falan filan koyak işte ya gitsin. Bu arada şu parmağımla sarıyorum lavaşı. Ben çünkü böyle böyle yaptığım için. Ama saramıyorum bazen de. Böyle bakıyor. Lan pörtek. Oğlum. Adamsın. Sana vermeyecektim ama. Şarjım kaç lan? Biraz sekiz tane dinleyerek yav. Dayı al o içecek benden olsun. Lan yüzüm. Lan. Çık çık. Yüzüm gözükmüyor. Heh be. Oğlum lambayı açmayı unuttum ben. Ben ne bileceğim ki? Neyse. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.